Hepinize merhaba. Bugünkü sorumuz Sun Face cilt bakımının özellikleri nelerdir ve hangi cilt tipine özellikle öneriyoruz biz Sunface'i? Sun Face protokolü Exception firmasına ait özel bir protokoldür ve bunun ilk Türkiye'de oluşturan kişi ve kurumlar övünerek söylüyoruz ki biziz.
Wow.
Bunu kimler için yaptık? Yazında cilt bakımı rahatlıkla uygulayabilmeliyim dediğimiz zaman evet Sunface'i tercih edebiliriz. Tüm ciltler için uygundur ama araya bir dipnot sıkıştırıyorum. Özellikle yağlı ciltler için üretmiş olduğumuz bir protokol. Peki Sunface'in içeriği nelerdir? Nasıl bir protokol? Yağlı ciltlerde ne gibi etkileri var? İşte asıl bu soruları cevaplıyorum bugün sizler için. Çünkü Sun Face protokolü özellikle de yağlı ciltlere sahip olan kişiler bilir ki normal, klasik, profesyonel bir cilt bakımına gittiği zaman bile ertesi günü ya da o hafta içerisinde cildi bir kusma yapabilir. İşte yağlı ciltler bu problemden uzaklaşsın, ciltleri temizlendikten sonra ciltte kesinlikle bir kusma olayı olmasın ve aynı zamanda aktif akne ve sivilceleriniz küçülsün, kurusun ve gözenekleriniz daralsın diye yapmış olduğumuz bir protokol. Sunface'in belli bir yaş grubu yoktur. Her yaş grubu Sunface'i tercih edebilir, yaptırabilir. Sunface'de özellikle isminin geldiği, adını verdiğimiz Sunface'teki en önemli özellik yazın güneşler, güneşte ve sıcaklarda bile hiç korkmadan yaptırabileceğiniz bir protokol. Sun Face işlemi yaklaşık bir saat sürmekte. Bütün gözenekleriniz, komedonlarınız, milyalarınız temizlendikten sonra özel bir maskesi ve serumları ile cildinize belli dozlarla profesyonel bir uzman eğitimini almış bir uzmanımızla birlikte cildinize yedirdikten sonra e, işleminiz bir saate yakın sürer. Bir saat sonrasında işleminiz bittikten sonra, yani bizim odamızdan çıktığınızdan sonra cildinizde muhteşem bir parlamayla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu parlaklık bir haftaya yakın hatta sürebiliyor. Bir iki hafta içerisinde özellikle sivilceleriniz varsa, yağlı bir cilde sahipseniz gözlemleyeceksiniz ki sivilceleriniz artık kurumaya ve dökülmeye, cildiniz pul pul dökülmeye başlıyor olacaktır. Bu da yağlı ciltler için çok e, iyi anlamda bir protokol. Kesinlikle herkesin tavsiye edip birbirinize, arkadaşlarınıza, yakınlarınıza önerebileceğiniz ve kurumumuzda bu deneyimi yaşayabileceğiniz bir protokol. Şu anda sadece bizim merkezimizde var. O yüzden bunu deneyimlemek için kızınızı, ergen dediğimiz oğlunuzu, kızınızı, çocuğunuzu, komşunuzu, kendinizi, eşinizi hepsini Sun Face protokolünü mutlaka deneyimlemeye e, çağırıyorum sizi. Gerçekten ciddi anlamda cildinizde hem parlaklık hem nemini geri kazanmış hem de e, profesyonel anlamda Bir firma kalitesiyle cildinize doğru ürünlerle işlem yapıldığını gözlemleyeceksiniz. En kısa sürede sizleri merkezimize bekliyoruz. Görüşmek üzere.